Merhaba balık ve yükselen burcu balık olanlar. iki bin on dokuza giriyoruz. Nihayet iki bin on sekiz için, e, iki bin on sekiz videolarımı izleyenler bilirler. E, önemli bir değişim, dönüşüm, arınma, temizlenme yılı demiştim. Orada bir temel attık. Şimdi üzerine kat çıkacağız. İnşaata başladık. Böyle düşünebilirsiniz. Bu yılın ana temaları biraz sorumluluk almak, duygularımızın sorumluluğunu almak, hayatımızın sorumluluğunu almak gibi düşünebilirsiniz. Ee, inanın ektiğimizi çok çabuk biçeceğimiz bir yıl olacak. Nasıl ektiğimizi biçeceğiz? Neyi hak ediyorsak bunun karşılığını alacağız. Biz sorumluluklarımızı alıyor muyuz yoksa başkalarına mı yüklüyoruz? Sürekli şikayet mi ediyoruz? Sınırlarımızı biz aşıp, başkalarının sınırlarını aşıp kendi sınırlarımıza kimseyi sokmuyor muyuz? Gibi gibi kısaca birçok konudan aslında yine bütünlemelerimiz ve sınavlarımız var bolca. Ama genel olarak keyifli bir yıl olacağını söyleyebilirim. Özellikle de Jüpiter'in Yay burcuna geçmesi sizin kariyer evinizde hareket etmesi, kariyer anlamında karşınıza birçok fırsatın çıkacağını işaret ediyor. İş hayatınız değişebilir, iş yeriniz değişebilir. Çalışmıyorsanız çalışmaya başlayabilirsiniz. Veya, e, okul bitmiştir, iş arıyorsunuzdur. Hemen işe başlayabilirsiniz. Çünkü sağlam kazançlar elde edebileceğiniz ve kazançlarınızla alakalı, iş hayatınızla alakalı, e, güzel bir inşaata başlayacağınız bir zamana işaret ediyor. E, bence çok güzel bu kısım. Yani bu yıl kariyer anlamında hakikaten çok şanslısınız. Fırsatlarla dolu. Sadece zaman zaman Balıktaki Neptün Jüpiter'le bazı açılar yapacak. Zamanı geldikçe aylık yorumlarda detaylı bir şekilde anlatıyorum onları zaten. Ee, bu açı altında sadece zaman zaman birazcık, e, sıkıntılı durumlar, problemler ya da hayal kırıklıkları yaşanabilir ama onun dışında kariyer hayatınız hareketli, keyifli, ideallerinizin peşinden koşacağınız bir yıla işaret ediyor. Yani ne yapmak istiyorsanız bu hayatta ona doğru bir adım atacağınız, çaba göstereceğiniz bir zamana, yıla işaret ediyor. Ve bunu da başaracaksınız. Gerçekten isteyerek hareket ederseniz Satürn de size diyor ki ben de Oğlak'ta on birinci evindeyim, uğurlu evindeyim. Seni koruyorum bir taraftan, seni destekliyorum, sana güç veriyorum. Sen yeter ki çalış, çabala, bak ben seni nasıl ödüllendiriyorum diyor. Ee, bu anlamda çok keyifli. Güzel. Kuzey Ay düğümü de beşinci evinizde. İkili ilişkiler, hayatınıza biri girmesinin ihtimali, aşık olmanız, sevmeniz, evleneceğiniz kişiyi hayatınıza almanız veya isteyenler için ve evli olanlar için belki de çocuk sahibi olmak için, e, olumlu göstergeleri olan bir yıl bu yıl aynı zamanda. Bunun dışında, e, Uranüs yedi yıldır para evinizdeydi. Burayı belki de Bir baştan yarattı. E, burada bayağı bir dengeleri oynattı ya da para kazanma şeklinizle alakalı e, konular vardı gündeminizde. Şimdi o da Mart'ta tekrar Boğa'ya geçecek ve yeni bir yakın çevre inşa edeceksiniz. Yeni insanlarla tanışacaksınız. Daha sağlam, daha kalıcı ve istikrarlı bir şekilde ilerleyeceğiniz bir zamana gö- zamanı gösteriyor. Eğer öğrenciyseniz mesela e, belki de bu yıl üniversite sınavına gireceksiniz ve e, işte kazanacaksınız. Hani o yakın çevreniz değişecek, yeni bir şeye başlayacaksınız dedim ya, hani oraya yorabilirsiniz. Yani ben tabii ki herkesin gündemini bilemem. Bütün detayları da tek tek veremem. E, ama hani genel olarak en çok e, işte yüzdeye vurduğumuz zaman ki genellemeleri yapmaya çalışıyorum. Ortalamanın üstünde olan konular bunlar. E, üçüncü evde Uranüs'ün olması güzel. Yakın çevre, kardeşler, yakın akrabalar e, gündemde olacak. Orada da yeni bir şey inşa edeceksiniz diyebilirim. Bu anlamda keyifli. Bunun dışında Satürn aynı zamanda sekizinci evin yücelim yöneticisi, sekizinci evinizin. Bu da ortak kaynaklarla alakalı bir dava, bir miras konusu gündeminizde varsa buradan yana olumlu sonuçlar alabileceğinizi, şanslı olabileceğinize işaret ediyor. E, her halükarda şunu söyleyebilirim ki aslında son iki üç yılın içinde bence yaşayacağımız en hakkaniyetli, en güzel yıl olacak iki bin on dokuz. Ee, üstelik iki bin on sekize göre biraz daha hareketli ve keyifli, daha umutlu, daha iyimser bir hava olacak hepimizde diye düşünüyorum. Her ne kadar Satürn olan da biraz depresif olsa da, depresyonu bize anlatsa da, e, Jüpiter'in yayda olması yine de bizi keyiflendirecek. Yılın genel temalarının içinde tabii ki bu Jüpiter'in yayda olması aynı zamanda ruhsal gelişim anlamında da bizden yol kat etmemiz gerektiğinin beklenmesi de söz konusu. Nasıl bir cümle kurdum acaba? Yani aslında ruhsal anlamda da bir gelişim e, ve değişim göstermemiz bekleniyor. Keza Plüton'la Satürn'ün yakın açısı, e, Güney Ay düğümüyle bunların kavuşumu, e, artık geçmiş alışkanlıklarımızdan kurtulup yeni kapılar, yeni kapılara yönelmemiz gerektiğini bize söylüyor, anlatıyor. E, yani aslında doğru bir şekilde hareket edersek, yapmamız gerekeni yaparsak, eyleme geçersek en önemlisi, e, mutlaka hayatımızda bu yıl bir şeyler elde ederiz. Yani hiç çalışmayıp da acaba üniversiteyi kazanır mıyım bu yıl diye şu videoyu izliyorsanız hemen cevabınızı vereyim. Hayır. Net. Satürn diyor, ben demiyorum bu arada. Yani ben gökyüzünün yalancısıyım. Çok net. Ee, o yüzden lütfen bir şeyleri gerçekten istiyorsak elimizi taşın altına sokacağız. Ee, veya göz göre göre hataya yürüyorsak sonuçlarına katlanacağız, ağlamayacağız gibi düşünebilirsiniz. Satürn bu konuda biraz serttir, acımasızdır. Ee, acımasız olmasının sebebi kötü olması değil aslında.
Hani e, bir söz vardır ya, birine balık tutmayı mı öğretmek yoksa her gün işte bir tabak balık mı vermek? E, şimdi ona balık tutmayı öğretirseniz o her gün balık tutup kendi karnını doyurabilir. Ama kızartmayı verirseniz bir kere de yiyecek, doyacak ve sonra acıkınca yine yok. Hangisinde iyilik yapmış olursunuz? Balık tutmayı öğreterek. Dolayısıyla balık tutmayı öğretmek o kişi için biraz acımasızlık gibi durabilir. O an o kişi der ki ben öğrenmek istemiyorum. Ben böyle bir zorlanmak, taşın altına elimi sokmak istemiyorum. Sen bana her gün balık kızartması getirsene. İşte öyle bir dünya yok maalesef. Keşke olsa. Evet. Güzel güzel. Bu yıl Merkür de su gruplarında, yani ilk burcunuzda başlayacak gerilemeye. Su gruplarında gerileyecek. Ee, keyifli, güzel bir yıl. Umuyorum gönlünüzdekileri hayata geçirebildiğiniz bir yıl olur. Sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Aşağıya linklerimi bırakıyorum. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.